Papa değişti. Şu anda gündemimizde bir Papa var ve Papa'nın Türkiye'ye gelmesi söz konusu. Özellikle Balat ve şu anda da bir İznik var Papa'nın gündeminde, hatta Ortodoksların gündeminde.
Ortodoksların Balat, Papa'nın gündeminde İznik var daha çok.
Neden?
Ben Papa'nın Türkiye'ye gelmesinin çok hayra alamet olacağını düşünmüyorum.
İşte ben de öyle düşünmüyorum. Sana o yüzden özellikle soruyorum.
Yani bizim topraklarımız,
Neden Türkiye? Yani ne var bu Balat ve İznik'te?
yani Balat İznik değil, Türkiye'nin tüm topraklarında <laughs> sanki böyle herkesin gözü varmış gibi,
Gözü. Hı hı. Bence artık sadece gözü de yok da artık.
yani varmış gibi. Tabii biz kozmopolit bir ülkeyiz bir yandan da.
Hı hı.
Aslında herkesin ataları da var burada. Bir yandan gözü var diyoruz ama hepimiz bir arada, biz göç etmişiz. İşte Makedonya kısmından göç edenler var. Daha arka plana gidecek olursak Orta Asya'dan göç etmişiz.
Hı hı.
Hepimiz bir göçle buraya gelmişiz. Ortak payda da tabii Türkiye Cumhuriyeti'ne, Devleti'ne ait bir toprak bütünlüğüne sahibiz.
Hı hı.
Ama ben dediğim gibi Papa'nın gelişinin çok hayra alamet olacağını düşünmüyorum açıkçası. İznik'te bir kazılar vesaire bir şeyler yapıldı. Çok büyük bir kilise bulundu.
Evet, evet.
Denizin dibinde takip ediyorum arka planda onları ben.
Evet.
Onlarla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Zaten son Papa ölmeden önce de söylemiş. Yani İznik'i mutlaka vasiyeti, İznik'i mutlaka ziyarete gitmelisin diye.
Değil mi? Bir Papa'nın vasiyeti.
Hatta kendisi de açıklama yaptı. Göreve başlar başlamaz ilk İznik'e gideceğim diye.
Hı hı.
Gelsinler, biz Türk misafirperverliğiyle ağırlarız ama <laughs> arka planda da
Ama aynı zamanda da vatanımıza, milletimize de sahip çıkarız.
enerjisel olarak çok iyi olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle sahip çıkarız.
Evet.
Bizim bir damarımız var, acayip bir genetik kodumuz var.
Hı hı.
Bir şeyler devreye girdiği anda otomatik çalışıyor hepimizde.